Elimdeki dünya, yani küre. Burası kutuplar. Kutuplarda hmm, e, yerçekimi var. Bayağı varmış. Çokmuş. Ama ekvatorda azmış. Annem dedi bana. Burası da dünya arkadaşlar. Ekvatorda azalırmış. Kutuplarda da yükselirmiş. Öyle. Bir de arkadaşlar içinde böyle mıknatıs var. Bunları böyle birleştiriyor.
Yerçekimi olduğu için ne oluyordu Yusuf?
Yer çekimi olduğu için her şey havaya uçmuyor. Ama yer çekimi olmadıysa hepimiz havaya uçardık. Uzayda yer çekimi olmadığı için astronotlar havaya uçar. Ama biz ama uzayda yer çekimi olmadığı için, dünyada olduğu için biz havaya uçmuyoruz. Havada kelebekler bile uçardı. Her şey arkadaşlar, bu bile uçardı yani.
O mıknatıslar ne işe yarıyor peki Yusuf'cum?
Bunlar hayvanlar, ağaçlar, arabalar öyle. Arkadaşlar.
Peki buradaki mıknatısla bir anlatman gereken bir şey var mı?
Var. Çünkü öğretmenim burada kutuplarda yükselirmiş. İşte.
Yani o mıknatısla bize yer çekimini mi anlatmış oluyorsun?
Hı hı. Hı hı.
O zaman bir arkadaşını çağır bakalım. Bir arkadaşın da yapsın. Parmak kaldırsın isteyen. Seç birini. Evet, arkadaşın senin yanına gelsin. Sen oraya otur. Musa.